Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Çelikarslan. prototurk.com için hazırlamış olduğum bu yeni eğitim videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şöyle yapacağım, şöyle başlamak istiyorum. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bu interaktif shell'e çeşitli veriler yazıyorduk. Bu verilerin aslında Python'da belli başlı etiketleri, yani karşılıkları vardır, kategorileri vardır. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin siz bugün buraya tırnak içerisinde Oğuzhan yazdığınızda ve Enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi burada Oğuzhan yazıyor. Eğer ki bir ifadeyi tek tırnak veya çift tırnak içerisine alırsanız bu string tipine tekabül etmektedir. String tipleri aslında yazılara benzer. Örneğin bugün bir A yazıp tırnak işaretini aldığınızda, işte deneme yazıp tırnak işaretleri içerisine aldığınızda bunların hepsi string ifadesine, string türüne geçer. Biz ne diyorduk? Expression'larımız vardı bizim. İfadelerimizdi. Bu ifadeler değerlerden meydana gelmekteydi. İşte bu değerler de buradaki değerlerdi. Örneğin 10 artı 20 yaptığımızda ne demiştik? Enter'a bastığımızda otomatik olarak bunu Python anlıyordu ve yorumluyordu ve 30 cevabını basıyordu. Buradaki işleme baktığımızda 1 10, 1 de 20 var. İşte Python'da bunun da karşılığı var. Nasıl biz buna rakam veya sayı demiyorsak buradaki yazılana, Türkçemizde buna ne diyoruz? Atıyorum işte yazı diyoruz değil mi? Kelime diyoruz, isim diyoruz, örnek veriyorum daha alt şeylerine inmek gerekirse. Ya da burada bir sayı gördüğümüzde ona bakın otomatik olarak sayı diyorum. Python'da da böyle bunların tipleri vardır. Bu ifade dediğim gibi string'e tekabül etmektedir. Eğer tam sayıları böyle 10, 20, eksi 1, eksi 2, 0, 1, 2, 5, 7 gibi ifadeler yazarsanız bunlar integer olmaktadır. Bir de Python'da bunların haricinde tabi daha tipler var ama bir tip de bahsetmek istediğim bir tip de şudur. En yaygınlarından biri float'tır. Float da noktalı sayıdır. Örneğin 10.2 diyelim. Bu bir float'tır. Float sayıdır. Peki şöyle bir şey söyleyelim. O zaman şu çıkıyor devreye. 10 yazdığımda bu integer'ken 10.0 yazdığımda bu otomatik olarak float'a tekabül etmektedir. Çünkü noktalı sayıdır. Şimdi bunu anlatmak istedim. Bunlar bizim bazı noktalarda işimize yarayacak. Şimdi biliyorsunuz ki biz burada artı operatörünü toplama işlemi olarak kullanmıştık. Artı operatörün sadece toplama işlemi gibi bir etkisi yok. Eğer iki tane string arasına koyarsanız bunu birleştirme olarak da yapacak. Örneğin ben bir string ifade yazıyorum. Tırnak işaretlerini açıp Oğuzhan yazdım. Araya bir artı koyuyorum. Tekrar tırnak ifadesini açıyorum. Çelik Arslan yazıyorum. Python iki tarafında string olduğu için bunların ne anlama geldiğini anlayabiliyor. Ve enter'a bastığımda ikisini birleştirerek bize yazıyor. Burada birleştirme gibi davranıyor. Peki şöyle bir durum olsaydı, eğer ki ben Oğuzhan yazsaydım artı 5 yazsaydım ne olacaktı? Python tabii ki biz nasıl bunu anlamayacaksak Python'da anlamayıp bize hata vermesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada Oğuzhan artı 5'te hata olduğundan bahsediyor. Sadece string'i string'e birleştirebiliyor. Integer değil. O yüzden şöyle bir işlem yapabiliriz. Eğer burada işimiz birleştirme işlemi ise, örneğin burada Oğuzhan'la 5'i birleştirip Amacım Oğuzhan 5 yazmaksa, bu şekilse amacım, o zaman bizim çeşitli yardımcı fonksiyonlarımız devreye giriyor. Peki ne yapmamız lazım? Biz veri tipini değiştirmemiz gerekiyor. Örneğin burada string bir ifade, yani yazıyla sayıyı toplayamıyoruz. Ama yazıyla yazıyı toplayabiliyorduk. Bu integer'dı. O zaman biz bunu yazıya çevirirsek, ki şöyle yapabiliriz örneğin. Mesela Oğuzhan yazdım, artı koydum. Tırnak işareti içerisine alıp 5 yazabiliriz. Çok doğru. Bir güzel yöntemi daha var bunun. Açık bir şekilde bir integer'ı string'e çevirebiliyoruz. Bunu da şu şekilde yapabiliyoruz. Tekrardan geleyim. Oğuzhan yazdıktan sonra artı deyip eğer ki str yazıp parantezleri açıp birinci parametreye biz 5 yazarsak otomatik olarak bu 5 ifadesini string'e çevirecektir. O zaman da tam olarak buradaki problemin cevabını almış oluyoruz. Bizim çeşitli yardımcı fonksiyonlarımız var. Str gibi. Şu an enter'a basacağım. Gördüğünüz gibi birleştirdi. Bu durumun tam tersi de olabilir aslında. Biz şöyle bir işlem de yapabiliriz. Mesela gelin 5 diyelim, artı diyelim ya da nasıl yapsak ya da böyle şöyle anlatayım. Şimdi ne demiştik? Bir sayıyı str'ye yani string'e çevirebiliyorduk. Başını sarmalayıp str ile sarmalayabilirsek. Peki float'ı integer'a çevirebiliyor muyuz? Gelin beraber bakalım. Ya da float'ı integer'a, integer'ı float'a dediğim gibi çevirebiliyor muyuz? Gelin beraber bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Ben 15'e ne demiştim? Integer demiştim. Eğer ben float yazıp araya 15 yazarsam, enter'a basarsam ne olmasını bekleriz? Cevabınızı bekliyorum. Şimdi söyleyelim. 15.0 olması gerekiyor tabii ki. Float'a noktalı sayı demiştik. Gördüğünüz gibi 15.0 oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Elimde bir float sayı olsun ve bunu integer'a çevirelim. Integer deyip içerisine 15.2 yazıyorum örneğin. Enter'a basıyorum. 15 geldi. Amacımız bu şekilde. Yani burada şunu anladık. Çeşitli veri tipleri var. Değerlerin etiketleri var. Bu nasıl bir yazıysa string'tir. Bu nasıl tam sayıysa örnek veriyorum sayıdır. Bu noktalı sayıysa küsuratlı sayıdır veya değildir şeklinde çeşitli şekillerde ilerleyebiliyoruz. Peki başka neler yapabiliriz? Gelin bir tane matematiksel işlem yapalım. 15 çarpı 15.8 diyelim, enter'a basalım. Gördüğünüz gibi tam bir çarpma işlemini gerçekleştirdi. Peki biz çarpma işaretini başka nasıl şekilde kullanabiliriz? Bunun çok güzel bir yöntemi var. Şöyle bir şey anlatayım size. Ekrana ben bugün desem ki 100 kere Oğuzhan yaz. 100 kere. Bakın ne diyorum? 100 kere Oğuzhan. Şimdi bunu koda dökelim bu cümleyi. 100 kere Oğuzhan dedik değil mi? Şöyle yapalım. 100 kere Oğuzhan.
Enter'a basalım. Buyurun size 100 kere olsa. Tam olarak bu işlemi başardık. Çarpı işaretini eğer string'in yanında kullanırsanız o zaman o solundaki sayı kadar o string ifadeyi tekrarlayacaktır. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yazı çarpı yazı. Mesela Oğuzhan kere Çelikarslan. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. Nasıl biz bunu Türkçe olamıyoruz diyorsak bu Python tarafından da olamıyor. Oğuzhan çarpı mesela Çelikarslan yapalım. Gördüğünüz gibi hata alacağız. Şimdi devam edelim. Şu ana kadar şunu gördük. Biz çeşitli ifadeler yazıyoruz ve bu ifadelerimizin hepsi uçuyor. Aslında kayboluyor. Mesela ben float sayısı var burada 15. Örnek veriyorum. Bu sayı gitti. Ben bir daha bunu yazamıyorum. Şimdi biz Python'da şöyle değişken diye bir şey var. Bunu bir kutu olarak düşünebilirsiniz. Aslında yaptığı olay şu. Bilgisayarın hafızasında biz veri tutabiliyoruz. Bu tuttuğumuz şeylere de değişken diyoruz. Şöyle bir şey düşünün. Bugün mesela bir tane şeyiniz var. Koliniz var. Bu kolinin üzerine kitaplar yazdınız. Kitap yazdınız ve o kolinin içerisine de bir adet kitap yerleştirdiniz. O zaman siz şunu anlayabilir misiniz? Yarın bir gün deseniz ki ya işte Hasan abi bana kitap kolimi getirebilir misiniz dediğinizde o zaman ne oluyor? Siz gidiyorsunuz ya o kişi gidiyor kitap kolisini size getiriyor ve o kitap isimli kolinin içerisinde bir kitap bulunuyor. İşte değişkenler de böyledir. Değişkenler sayesinde biz bilgisayarın hafızasında veriler tutabiliyoruz ve daha sonra biz bunları kullanabiliyoruz. Örneğin bir değişken oluşturalım. Ben isim yazıyorum. Bir değişken oluşturmak için önce bir isim yazılır. Yani isim derken bu isim zorunlu değil. İstediğiniz bir isim yazılır. Daha sonra eşittir koyduktan sonra buranın içerisine ne yerleştirmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ben diyeyim ki sayı diyeyim eşittir diyeyim 1 diyeyim. Bu demektir ki bilgisayarın hafızasında şu an sayı diye bir şey var ve bunun karşılığı 1. Tabii ki bilgisayarın içerisinde Türkçe veya bir şekilde tutulmuyor. Bunlar çok daha derin konular ama sadece şunu bilmenizi isterim ki değişkenlerde biz verileri depolayabiliyoruz. Daha sonrasında da bu verileri kullanabiliyoruz. Mesela sayı 2 diyeyim ve bunun değeri de 5 olsun. Şimdi normal şartlar altında sayı çarpı sayı 2 diyebiliyorum. Çünkü neden? Şöyle yapabiliyorum. Sayı çarpı sayı 2 diyebiliyorum ve karşılığında 5 cevabını alıyorum. Gelin yorumlayalım. Sayı neye karşılık geliyordu? 1'e. Sayı 2 dediğimizde bilgisayar neyi alacak? Gidecek 5'i alacak. Otomatik olarak çarptığımızda da 5 çarpı 1'den 5 cevabı bize gelecek. Sadece string mi depoluyoruz? Tabii ki de hayır. İstediğimiz her şeyi depolayabiliyoruz. Örneğin isim ifadesi yazıp tırnak işaretleri içerisinde dikkat. String olduğu için bir şey depolayabiliyorduk. String depolayabiliyorduk. Yani biz bilgisayara gidip ismi sorduğumuzda artık içinde Oğuzhan olacak. Bir tane daha ifade tanımlayalım. Soy isim diyorum ve buna da Çelikarslan diyeceğim. Şu anda ben eğer ki isim ve soy isim ifadelerini ekrana yazdırmak istersem teker teker ne yapabilirim? Veya yan yana şu şekilde bir şey yapabilirim. İsim artı. Neden? Çünkü şu anda bu bir string, bu bir string olduğu için otomatik olarak ikisini birleştirip ekrana basacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir cevap aldık. Bu string'in haricinde başka veri tiplerini de biz tabii ki barındırabiliriz.
Atıyorum bir float da barındırabiliriz. Yani kısacası şunu anlamamız gerekiyor. Biz değişkenlerin içerisinde veri tutabiliyoruz. Değişkenlerin bir özelliği vardır. Adı üstünde değişken. Değişken bir yapı gösterirler. Sabit bir değer değiller. Mesela ben şu anda programa ismi sorduğumda gidiyor ve Oğuzhan'ı getiriyor değil mi? Harika. Peki ben artık desem ki ya gel hafıza senden ben bu ismi siliyorum. Bunun yerine işte atıyorum. Şimdi Tayfun abi yazalım. Tayfun yazıyorum. <laughs> Enter'a basıyorum. Şimdi tekrar bilgisayara diyorum ki artık ya isim vardı ya bizim Oğuzhan hani onu biz Tayfun yapalım diyorum. Ben şimdi gitsem isim desem enter'a bassam gördüğünüz gibi Tayfun cevabı gelecektir. Aynı şekilde soy isme bakalım şu anda. Ne oldu? Çelikarslan geliyordu. Buraya da soy isim deyip buna da Erbilen diyorum. Yağcılıkta da sınır tanımıyorum Tayfun abi. <laughs> Erbilen diyorum. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bilgisayara isim artı soy ismi getir deyip enter'a bastığımızda Tayfun Erbilen cevabını alacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç kural var. Şu, değişken isimlerini kafamıza göre koyamıyoruz. Python'ın anlayacağı şekilde koyabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse bir değişken bir kelimeden oluşabilir veya bir harften oluşabilir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Harflerle başlayıp daha sonra sayılar yazabilirsiniz. Aralarına alt tire koyabilirsiniz. Şimdi yani bir küçük bir büyük harf başlayabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey Python büyük ve küçük harfe duyarlıdır. Gelin bir iki tane örnek yapalım. Mesela ben bugün isim deyip 1 desem Python bunu kabul ediyor. Çok güzel. İsim mesela soy isim desem yine işte 2 desem Python bunu da kabul ediyor. Gayet güzel. İstesem şunu yapabiliyorum. İsim alt tire soy isim desem bu içine ne atadığım hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi şu an hiç hata vermiyor. Alt tire ile başlasam isim yazsam işte 1 desem yine kabul ediyor. İşte komple ısım yazsam buna 1 desem yine kabul ediyor. Her şeyi kabul ediyor. Mesela isim 2 3 4 yazsam eşittir desem 1 desem yine kabul ediyor. Buralar değişken isimleri, sağ tarafları şu an kafama göre salladım. Baktığımızda şu an bunların hepsini gayet güzel bir şekilde kabul ediyor. Peki neyi kabul etmiyor? Örneğin bir değişkeni biz kesinlikle sayıyla başlatamıyoruz. Rakamla başlatamıyoruz. Örneğin 4 isim eşittir 1. Böyle bir şey olamaz. Gördüğünüz gibi invalid syntax diyor. Burada bir yazım hatası mevcut. Ya da ne diyebiliriz? Özel şeyler kullanamıyoruz. Mesela dolar işareti koyup işte deneme deyip işte 1 2 3 yapamıyoruz. Hata alırız. Özel işaretler kullanamıyoruz. Veyahut tırnak işaretini değişken tanımlarken kullanamıyoruz. Böyle bir şey kesinlikle olamaz. Bunun haricinde mesela neler yapamıyoruz? Boşluk bırakamıyoruz. İsim, boşluk, işte soy isim deyip eşittir deyip Çelikarslan böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yine aynı şekilde isim, boşluk, soy tire soy isim deyip işte böyle bir şey de olamayacaktır. Bu tarz işlemleri biz yapamıyoruz. Bu da değişken isimlerinin nasıl kullanıldığıyla ilgili bir şey.
Şimdi burada şuna çok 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 dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi ben burada isim, soy isim falan bunları böyle rastgele yazdım ama bizim aslında dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey düşünün. Ben bunu bir kitapta okumuştum. Size de aynı örneği anlatayım. Bugün şöyle bir durum var. Bir eve taşınıyorsunuz ve işte eve taşınırken biliyorsunuz ki işte yapar yapmaz herkes de eve taşınırken bazı şeyleri biz kolileriz değil mi? Ama kolileri biz daha sonra gelip anlayabilmek için ne yaparız? Kolilerin üzerine bir tane isim yazarız. Örneğin daha deminki örnekte de mesela kitaplar deriz. Başka bir kolimizin içerisinde örneğin işte yemek, çatal, bıçak takımı gibi şeyler yazıp misal veriyorum. Oranın içerisinde bunları tutabiliriz. Örneğin çatal kolisinin içerisinde çatal olur, bıçak kolisinin içerisinde bıçak olur. İyi bir değişkende bunu unutmayın. İyi bir değişkende her zaman ama her zaman içinde tuttuğu verinin değerini yansıtmalıdır. Bir değişkenin içerisine atıyorum değişkenin ismine ASDF yazıp bu değişkeni isim tutuyor gibi düşünmek yani hiç hoş bir şey değil. Çünkü şöyle düşünün. Eskiden bilgisayar yazılımlarını yaparken neydi amaç? İşte makineye kod yazıyoruz ve bilgisayar bunu çalıştırıyor değil mi? Arkadaşlar hani sonuçta neden Python bunu okunabilir yapmış? Neden bu yazan insanlar işte insanlar bunu anlasın diye yapmış? Çünkü artık olay şuna dönüyor. İnsanların da rahatça anlayabileceği programlama dilleri oluyor. Yani buradan şunu anlamalıyız. Genel olarak Python'ın amacı işte hem okunabilirliği düzgün kılmakken biz neden yazdığımız değişkenlere mantıksız değişken isimleri verelim ki? Değil mi? Ne kadar mantıksız olur aslında. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu dersimizde de değişkenleri, genel veri tiplerini ve bu tarz şeyleri gördük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.